Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu 67 TV kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup destek olursanız çok sevinirim. Sizlerin desteğiyle büyüyoruz. Bundan dolayı hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Geçelim videomuza. Arkadaşlar Kemal Demir abimiz paylaşmıştır. Sizlere gösteriyorum şu an. İzmir'de rekor kıran maaş promosyonu. Bu en çok olan maaş promosyonu oldu bu sene. İzmir İl Sağlık Müdürlüğü 1. basamak sağlık kurumlarında çalışan 6400 personele 5 yıllık süre için tek seferde 13.900 TL banka promosyonu ödenmek üzere anlaşma sağlandı. Hayırlı uğurlu olsun. 15 Şubat 2022 tarihinde ödenecek promosyon tutarının aylık bazda hesaplandığında bu rakamın Türkiye rekoru olduğunu bildirildi. En çok olan maaş promosyonu bu oldu arkadaşlar. İhaleye en yüksek promosyon tutarı veren Yapı Kredi Bankası oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hepinize güzel günler dilerim.